İçinden geldi.
Ses. Ya ben çok alışık değilim. Ama yaşanan olanlar herkesin gözü önünde, herkesi ilgilendiren, yani aslında sadece Fındıklı'ya dair değil bu mevzu. Ülkemizde gelişen baskı, yıldırma tam çok farklı değil. Yani bu bir doğa, dere, çevre meselesi ama bütün aslında insanın ve insanlığın bütün iyi güzel gelişimine yönelik bu yargılama, bu saldırı. Fındıklı'ya dair özel bir şeyler söylemek istersem, son bu 2-3 yıldır bu anlamda yani hem mücadele hem doğa hem dere mevzularında biraz kafalar muğlak karışık olmasının de sonucu gibi geliyor. Göründüğü gibi son birkaç yıldır çok da rahat değiliz savunma anlamında. Üzülerek söylüyorum, çok az insan ve çok daha böyle bariz açıktan bir saldırı karşı karşıyayız. Buna yönelik özellikle Fındıklı'daki arkadaşlar bu sorumluluğu, yani illa burada 2-3 kişi falan değil, yani biz çıksak da mesele bitmeyecek tabii. Ama biraz daha böyle kenetlenerek, el ele tutuşmayı biraz daha önemseyerek, eğer varsa kuşkular, şüpheler, zaaflar, kime ne görev düşüyorsa şahıslar, kurumlar, temsiliyeti bulunan kimseleri de düzgün bir şekilde belki uyarmak durumundayız. Çünkü bu ertelendi ama bitmiyor. O jandarma görevlisi, vatandaş yalnız değil. Bunun arkası işte güçler de çok şaibeli, çok bilinmez de değil. Yani sermaye yapısıyla, <coughs> yönetim şekliyle neyse bunları sürdüreceklerini gösteriyor. Bu vatandaş belki çok masumane olabilir yani. Kendine dokunmuştur, kendi bilmem ne işte onuruna vesaire ama asıl onurunu zedelenen, dokunan bizleriz yani. Bu ülkede, bu vatandaşta, bu yörede, bu doğada yaşayanlardır. Çok klasik bir sonuç. Teşekkür ettim. Dayanışma için geldiğiniz için.
Emre biraz daha girer mi? Tamam. Tamam.
Evet. Ben de 15 seneden beri Fındıklı halkıyla yaptığımız yaşam alanımızı savunmak, korumak için yaptığımız mücadele aynen devam ediyor. Alanımızda yine devam edecek.
Mahkemelerde devam edecek. Hiç susmuyoruz. Yaşamımıza, geleceğimize sahip çıkacağız. Sahip çıkıyoruz. Buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. Gönlü bizimle olan bütün derelerin kardeşi bileşenlerimize, mücadele edenlere, herkesi selamlıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Mücadelemiz devam ediyor, edecektir. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, birçoğunuz zaten şahit oldunuz. Duruşma yaşandı, mahkeme göründü. Mahkeme sonucu itibariyle 12.10.2022 günü saat 10.45'e ertelenmiş durumda. Mahkeme ertelenmiştir. Fakat mücadele ertelenemez. Davamız asla ertelenemez. Bizim davamız kurdun, kuşun davasıdır. Bizim davamız bir tane ağacın, bir tane böceğin davasıdır. Bizim davamız insanların değil, insanlığın davasıdır. Bizim davamız suyun, yaşamın, yaşam alanlarının davasıdır. Bizim davamız Avni'nin, Behçet'in, Hüseyin'in, Ayşe'nin, Fatma'nın davası değildir. Bizim davamız doğamızın, geleceğimizin, yani yaşamın olması ya da olmaması davasıdır. Bunun için hep söylüyoruz. Biz kendimizi değil, yaşamı savunuyoruz. Biz kendimizi değil, yaşam alanlarını savunuyoruz. Savunmaya devam edeceğiz. Düşeceğiz, kalkacağız, yeniden düşeceğiz ama başaracağız. Ta ki bu ülkenin bütün yaşam alanları özgür, güzel ve yaşanabilir olana kadar bu devam edecek. Bir kişi olsak bile, 100 kişi olsak bile, Fındıklı olarak tek başımıza kalsak bile hiç sorun değil. Burada bulunan herkes mutlaka biliyor ki Erzincan İliç'te bir arkadaşımız, bir dostumuz, bir yaşam savunucusu tek başına uluslararası şirketleri dize getirdi, projeyi durdurdu, iptal etti. Tonlarca siyanür zehiri nehirlere, göllere aktı. Hiç kimse yoktu sağında solunda. O arkadaş tek başına uğraştı, tek başına direndi ve kazandı diye biliyorum. Dolayısıyla biz Fındıklı'da daha güçlüyüz, daha avantajlıyız. Bütün siyasi partilerimizle, bütün muhtarlarımızla, bütün sivil toplum Toplum kuruluşlarıyla, bütün muhtar ve halkımızla beraber 15 yıldan beri çivi çaktırmadık. Bundan sonra da bir kazma, bir çivi vurdurmaya niyetimiz yok. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bir şeyler söylemek
Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün üç arkadaşımızın duruşmasındaydık. Duruşmayı izledik. Öncelikle şunu söylememiz gerekiyor ki bütün dünyada büyük bir ekolojik yıkım var. İklim krizi var ve pandemi var. Bütün bunların nedeni belli. Nedeni doğal yaşam alanlarımıza arsızca, hayasızca, dizginsiz sermaye saldırısı. Ya yaşam alanlarımızı koruyacağız ya da yok olup gideceğiz. O kadar basit. Ya kıyameti yaşayacağız ya bu dünyada doğayla beraber barışık yaşamaya devam edeceğiz. Tercih bizim. Şimdi arkadaşlarımızın tercihi son derece net. Kıyameti yaşamak istemiyoruz diyorlar ve yaşam alanlarında nöbete durmuş vaziyetteler. Derelerini koruyorlar, sularını koruyorlar. Şimdi burada yargılanması gereken arkadaşlarımız değil. Yargılanması gereken derelerimize, suyumuza göz koyanlar, ısrarla, inatla, sürekli olarak bunu başımıza bir tehdit olarak sürekli yansıtmaya çalışan güçlerdir burada yargılanması gerekenler. Bizim huzurumuzu bozuyorlar. Arkadaşlarımızın huzurunu bozdular. Doğanın ve aynı zamanda köylerinin huzurlarını bozdular. Barışı bozdular. Ekolojik saldırı olduğu müddetçe, derelerimize, sularımıza saldırı oldukça bu huzur kalmayacak, barış kalmayacak. Doğa zaten bizi affetmiyor, affetmeyecek. Şimdi bakın, tabii Allah göstermesin derler, biz diyelim. Bakın bu iklimin yarattığı sonuçları İnşallah yaşamayız ama sellerle, afetlerle, heyelanlarla yaşayacağız. Yaşamaya devam edeceğiz. Türkiye'nin her yerinde yaşadığımız budur. Arkadaşlarımızın ödüllendirilmesi gerekiyor. Yargılanması değil. Artık doğamıza el uzatmaktan vazgeçin. Doğamızda barışık uyum içerisinde huzurlu yaşam hakkı en evrensel insan hakkıdır. Bu hakka saygı gösterin. Bundan başka...
Bitti benim laflarım. Yani açlıktan millet yerinde titriyor, duramıyor. Bir su içiyorduk, derelerin suyu. O da bizden uzaklaştırdı. E ben daha ne diyeyim? Allah Celle Şanu üç tane, dört tane maaş alanlara Allah Celle Şanu açık açık ediyorum.
Onlara kan kustursun. Kim olursa olsun. Kan kustursun.
Sağ ol. Sen bir şey söyleyecek misin? Geldin duruşmaya.
Ne söyleyeyim? Çocuklarımız de getiriyoruz, yüzüyorlar, biz de yüzüyoruz. Bir şeyler halı evvelde zaten yıkamak yok idi. Derelere getiriyorduk, halıyla yıkıyorduk. İnekle çözüyoruz, derelere getiriyoruz, yüzdürüyoruz. Dereleri çok seviyoruz, ondan vazgeçemeyiz.
Oralar bizim yaşam alanımız diyorsun.
He, evet, bizim şeyimiz. Çok merak ediyoruz. İnşallah kazanırız.
Peki, sağ ol.
Bilmiyorum artık.